Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl mod yüklenilir videosunun ikinci bölümündeyiz. Bazı arkadaşlarımız bunu tam anlamamış. O yüzden de bugün onu yükleyerek size göstereceğim. İlk önce bunu bildiğiniz üzere dünkü videomu izlerseniz bileceksiniz ki bunu ilk önce yüklememiz gerekli. Böyle yüklenecek bu. Arkadaşlarımız bunu çözebilmiş ama nedense bunu çözememişler. Bu aslında çözmesi çok kolay. Sadece biraz kafa dağıtmak gerekli. Mesela burada arkadaşlar bakın. Avrin City yazıldı. Bu modu seçiyorsunuz ve şehir modudur. Burada bakın Install Map, yani haritanı küçür gibi bir şey. Bunu yüklediğiniz zaman şu işarete bastığınız zaman yükleniyor ve 100% olduğunuz zaman Minecraft paketlerine yükleniyor. Minecraft paketlerini bence yükleyip girmeyenler de vardır. Minecraft paketlerinden de nasıl modu alınır diye bazı videolar var. Bu videomda da ben onu göstereceğim. Neyse arkadaşlar, bugün Clash of Clans videosu çekecektim ama vaktim olmadı. O yüzden de Clash of Clans videosu çekmiyorum. Yarın başkent madalyalarıyla çok güzel bir yükseltme videosu gelecek. Neyse arkadaşlar, bu bir gelsin. Ben de geliyorum. Ve arkadaşlar geldim. Şimdi bekliyorum bunu da. Evet, geldi gördüğünüz üzere. Buradan Master for Minecraft giriyoruz arkadaşlar. Buradan yılımızı seçelim. Ben buradan 2011 seçeceğim. Doğum tarihim 2011. Küçük olduğuma bakmayın arkadaşlar. Yani YouTube çekiyorum. Hadi bakalım girsin. Evet, gördüğünüz üzere girdik. Burada ne var? İlk önce burada Minecraft Football 2022. Sonra ne var? Lots in the Backrooms. Factor The What, neyse. Bunun bir şekline bakmak istiyorum. Nasıl bir şekli var? Ha, mesela bakın futbol neydi? Neyse, ben şimdi buradan çıkayım. Biz mesela ne yüklemek istiyoruz? Bakın burada New, Premium, Maps. Biz mesela harita yüklemek istiyoruz. Yani harita hileleri mesela istedik. Ne yazık? Ha, Skyblock, tek blok. Sky Block yazıyoruz ve aramaya koyuyoruz.
Skyblock. Düz yazdım işte. Neden gelmiyor? Galiba böyle bir map var mı? Map yok galiba. Yok galiba, evet. Ne? Aa, bak geldi ha. Bakın arkadaşlar. Magic Craft Skyblock 1. Bu modu yükleyeceksiniz. Geliyorsunuz, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Buraya girdik değil mi? Bakın. Şurada Uncle Per Add View. Buraya basıyoruz. Close. Install Map. Basıyoruz buna ve downloading yapıyoruz. Burada gördüğünüzde yükleniyor. Downloading. Bu dolacak. Bu dolduktan sonra geliyorum. Ve arkadaşlar geldi. Burada Play Minecraft yazıyor. Play Minecraft'a basıyoruz. Minecraft. Şimdi Minecraft'a bir girsin. Bekliyoruz. Evet, Minecraft'a girdi. Burada World Importer üstte yazı geldi gördüğünüz gibi ve yüklendi. Buradan Settings. Şimdi ben bir de Türkçe çevirmiyorum Minecraft'ı. Buradan Global Resources, şu görüyor musunuz? Çimen şekli. Oraya giriyorsunuz ve buraya basıyorsunuz. Yok, bu değil. Buraya basıyorsunuz. Buraya bakın. Bakın gördüğünüz gibi burada modlarınız var. Mesela bende var. Match West Match, Wanderlust, Wintercraft, Winter Biomes ve bir de Wolf Hot. Bunlar var. Ha, böyle geliyorsunuz ve seçiyorsunuz. Buradan seçtikten sonra mesela ben bunu istiyorum. Bunu seçiyorsunuz. View in Store yapıyorsunuz. View in Store yaptıktan sonra da artık girebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle oluyor. Kısaca size gösterdim yani. Buradan eğer burada hiçbir şey yoksa, mesela burada hiçbir şey yoksa buraya geliyorsun. Buradan mesela Skyblock yüklediğinizde Skyblock yazısı çıkması gerek. Şimdi bende yok çünkü İngiliz dilinde farklı var. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.